Selamun aleyküm dayı merhaba. Aleyküm selam. Nerelisin sen dedik? Valla dayı Diyarbakır'lıyım. Buralısın inşallah. He buralıyım. Ya dayı Haydi sen mi? nasıl geldin ben dedim sen duracaksan belliydi ya. Dedim direkt poşetini alın gelin. Dedim dayı duracak kesin. Siz şimdi buradan yurda giderken hep otostop mu çekiyorsunuz? Evet öyle abi. Bu. Yapacak bir şey yok. Buradan oraya 25 milyon alıyor Allah Yapma kabul ya. eder dayı. Allah Abi her şey pahalı. Allah kabul etmez. Sen hangi bölümde okuyorsun? Bilgisayar programcılığı deneyim. Kaçıncı sınıftasın? Birinci sınıf. Biraz öğrendin mi programcılığı? Öğrenmişim ben. Öyle meslekte de... Harikasın, de harikasın de sen. Nasıl? Gümüş sevdin mi? Kemerli takama bak. Dayı ha ötüyor. Trafik güvenliği çok önemli. Ötmesi önemli değil. Önemli olan senin güvenliğin. Siz <laughs> nerelisiniz? Ben Adıyamanlıyım abi. Ağır Ağrı. Sen? Diyarbakır. Siz hangi bölümdesiniz? Ben Türk Dil Edebiyatı okuyorum. Türk Dil sen? Felsefe. Felsefe. Sokrat meselelerini tamam Sokrat'ın eserleri. Tabi. Sokrates'in eserleri. Savunma yapan değil değil o. Evet. <laughs> Sokrates savunması var. Nasıl Gümüşhane'yi sevdiniz mi Gümüşhane'yi? Ne? Yani Benim soğuktur, üçüncü yılım abi. abi. Soğuktur. Ne güzel işte. Soğuktur. Ne güzel. Şey... memleketten gelmiş. Sıcak memleketten gelmiş. Memleketten gelmiş. E abi hepimiz sıcak memleketten geldik. Sıcak memleketten geldik. Her insanı yuvarla şeker gibi. Şeker gibi de. Evet. Bu üniversiteye bir e tane rektör atamış. Onu tanıyor musunuz? Duydunuz mu? Adı ne? Ne? Duydum. Yeni atandı. Daha 15-20 gün olmuş. He 15-20 gün olmuş ha. Geldiğinden sonra halkı selamladı gitti. Halkı selamladı gitti kim? şey rektör. Biz ne zaman bölüm, Bizim bölümün oraya geldi bir gün önce. He ne Ar yaptı? Arkadaş gibi ya. Arkadaş yani, gibi geldi. He. Onu daha da görmedim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin her vilayetinde bir üniversite var. Senin şehrinde de var. Tabii. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Sizin gibi öğrencilerinizi biz üniversite ortamında yetiştirip ondan sonra buradan mezun edip onları ülkemizin farklı yerlerinde hizmet etsin diye gönderiyoruz inşallah. Bak hastaneye yaptık diye devletimiz ki Öğrencilerimizin, vatandaşlarımızın gururlu kanarsa hemen onlara hoşsunlar diye. Oğlum, Allah tarafı... devletimizden binlerce razı olsun Allah millete zeval vermesin ama inşallah. doğru bir rektör değişikliği oldu tabii rektörler dörder yıl dönemlerle Cumhurbaşkanımız tarafından atanır ee, Cumhurbaşkanımız da size rektör olarak beni atadı Day, e, rektörüm Merhaba. <laughs> dayı rektörüm Ben anladım zaten. <laughs> rektörüm merhaba. Ama dayı rektörüm güzel oldu bak. Bak hayır rektörüm. İsmim ne senin? İsmim Kadir rektörüm. Merineyim Allah'ın Yok Olur mu Kadir? Seni ben kapısına kadar götüreceğim. <laughs>